Buradan geldik. Tamam, şu kapıdan devam. Hayır! Yayın. Ee, çok belki... Telefon gitti. Telefon tut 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 tut. Kırılacak. Ananı biri geliyor. Ananı ananı çık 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 çık. Abi çık. Abi, abi ölürüm lan ben korkudan. O adamın yanında. Kim o adam? Neyse çok fazla sıkıntı yok çünkü aydınlık. Oraya gidilmez. Ananı bacını kafanı. İpne. Pil abi pil. Abi. Işığa gidiyorum. Abi. Kameram. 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 Nasıl alacağım oğlum bunu? Kameram. Kamera. Nasıl alacağım kameram? Ananı bacını kafanı orospu çocukları. Orospular sizi. Namussuzlar. Üçüncü kata nasıl çıkacağım ben? Abi çok kötü. Müzik kesil. Önünü pırıstım. Öküz, aptal, eşek. Hayır burada, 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 burada. Ben de oradan atlarım, ben de oradan atlarım. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Ben de oradan atlarım, sen buradan atlarsın. Anne dost oldum. Anne dost Allah. Anne! Kafama vuruyor, kafama kafama geçiriyorlar. Oğlum kapı nerede? Anam, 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 abi, abi götür, götür, git buradan, git buradan, git buradan. Abi dur. Gelecekler tuvalete. Abi, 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 abi götünü tepeyim, abi götünü tepeyim, abi götünü tepeyim, abi götünü tepeyim. Ya bir dur ya. Önünü. Ha, arkam bu mu? Bu mu? Al, al sana, al sana dolap, al sana dolap, al sana dolap, al sana dolap. Al sana dolap Berkay yani. Ne kadar zeki adamsın sen ya Berkay. Restoration Hall, Library, Cafeteria, Chapel, Lobby. Lobiye mi gideceğiz? Nereye gideceğiz? Yönetim bloğu dediği management, advertisement şey. Ananı ağzını kırdım orospu şerefsiz. Chris. Chris. Şerefsiz Chris. Çekme beni, çekme beni, çekme beni, çekme beni, çekme beni, çekme beni.
Biraz insafsız ol lan şerefsiz, şey insaflı ol. Bir şey yokmuş, sağ tarafa girecek şimdi. İkisi sağ tarafa girecek, ben de koşacağım. Hazır mısınız? Ben hazırım, herkes hazır. Allah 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 Allah. Beyinsiz! Beyinsiz, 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 beyinsiz. Tutma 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 abi gözünü seveyim. Önüme çıktı ya abi, baraj kurdu önümde. İbne. <laughs> Salak görmedi, beyinsiz tipe bak. Görme. Ana kapıyı kırıyor, tipe bak. Ben de buradan koşarım hacı, görüşürüz. Salaksın sen ya. Çok salak bir adamsın ya. Ananı geliyor, arkamdan geliyor. Ya geliyor ipni yine geliyor. Ya salak kapıyı kırıp anam lan. Götüm döndü, şey gözüm döndü. Tutma tutma tutma.
Tam olarak neren döndü?
Abi vallahi gözüm döndü. <laughs> Selam. Sen bu tiple nasıl çalıyorsun onu? Bu tiple nasıl çalıyorsun sen onu? Tipe bak. Geri gidip çalacak herhalde bir de. Yoksa beni bıçaklamaya mı geliyor? İpneye bak.
Uh, exit interview recorded December twenty-seventh, nineteen eighty-five in Los Alamos, New Mexico. Clearance Sierra Alpha, subject Doctor Rudolf Wernicke.
Oturup izliyoruz mu lan bunu? Annenin ağzı. Ha tamam. Annenin nasıl kapattın onu ya?
Yayında.
Not be reproduced in the
You have to find Wernicke.
Oğlum içinden konuşuyor bir de. Aç lan kapıyı ipne. Adamın yanına mı gittim ben? Tost yapıyoruz herhalde şu an. Adam hangisinde, ben ona saklanacağım. Sürpriz. Bakmadan saklandığı için göremiyoruz. Aa pil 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 çok iyi oldu. Pili de aldım. Ananı ağzı öküz oğlu öküz. Tamam, burada bitiriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.